Geride video çekiyordum. Fotoğraf, film çekmek yasak dedi birisi, bir güvenlikçi. Neden dedim. Öyle dedi. Ben de peki dedim. İşte memleket böyle. Ne diyebilirim ki? Hani diyorsunuz ya, çekerken seni uyarmıyorlar mı diye. Uyarıyor işte birisi. Beni niye uyardığının eminim kendisi de bilmiyor. Nereye çektiğimi bile bilmiyor. Maksat uyarı olsun. Ben de ikilemedim zaten. Ona bir zarar gelmesin diye ayrıldım oradan. Bakın yağmurda çöp poşeti bulup giydirmişim. Olağanüstü bir anları denk düşürüp videoya çekmeye, bunu işte kamuoyuyla paylaşmaya, farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Beyefendi yasak, çekemezsin dedi bana. Tamam dedim. Durum bundan ibaret. Size şikayet ediyorum.